Merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bu videomda aslında internette çok paylaşıldı. Birçok kişi artık biliyor olabilir bunu. Ama yine bilmeyenler de vardır. Onlar için e, faydalı bir video paylaşacağım. Biliyorsunuz saçlarımızı boyarken kutunun içerisinden çıkan bu boyayı ne yapıyoruz? İşte bir de kapak çıkıyor. Arkasını çevirip e, burayı delip böyle sıkarak uyguluyorduk. Ama bunun aslında uygulanması şöyle imiş. Hemen gösterelim. Bunu kapakla böyle tersinden delmek yerine boyanın hemen şu kısmından kesiyoruz. Evet. Ama ben çok ince kesmişim, açılmadı. Biraz daha geriden. Aa, açılmış mı? Açılmış açılmış. <laughs> Şimdi kestim ucunu alt tarafındakine. Burada deliği delelim yine. Deldik. Evet. Şimdi bu deldiğimiz şuradan üfleyeceğiz ağzımızla. Görmüş olduğunuz üzere çok daha kolay döküldü ama şu ucunda biraz kaldı. Bakalım onu da böyle vurarak çıkartabiliyor muyuz? Yani normale göre çok çok daha fazla dökülmüştür. Öbür türlü hem daha zor hem daha fazla kalıyor içerisinde. Bu şekilde arkadaşlar, bilmeyenler için güzel bir video olmuştur umarım. Görüşmek üzere.